Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenileri sunmak için her an çalışıyorum arkadaşlar. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi geçelim videomuza. Yakışıklı oyuncu Alp Navruz'dan harika görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Başarılı oyuncu Alp Navruz'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalım izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.